Yeni Finish Quantum'un leke hedefleme teknolojisiyle pırlanta kadar mükemmel bulaşıklar.
Tarz onda, şıklık onda, güzellik estetik onda. Aklım
Helena oturma grubu yemek ve yatak odaları Aralık ayına özel çok cazip fiyatlarla.
İyi ki ona rastladı.
Yeni yıla yeni fırsatlarla girin. 365 gün bitmeyen fırsatlar IKEA'da. Üstelik Aralık ayına özel lak sehpa sadece 14 lira 95 kuruş.
IKEA evinizin her şeyi.
Şimdi Milka çikolata keyfi daha yoğun, daha dolu dolu ve daha dayanılmaz. Şimdi Milka'nın karesi de var. Küçük bir parçasıyla Milka dünyasına.
Şişe Cam, bundan tam 75 yıl öncesinde yarını gördü. Camla yapabileceklerini gördü. İyi ki doğdun Şişe Cam. Her cam Şişe Cam.
Sadece çizgi film kahramanlarının sigortaya ihtiyacı yoktur.
Meyvenin tümünü Moulinex Juice Machine XX Large'ın içine atın. Nefis meyve suyunuzu keyifle için.
Eğlenceyi size alkışla.
Siz de en değerli şeylerinizi Ergolat'ın, Ergo'nun güvencesi yanınızda olsun.
Sigortalatmak başka, ergolatmak başka, Ergo.
Ergo.
Alfa'nın bir kere alın, yıllarca kullanın.
Küçük bir dokunuşla nasıl tatlı bir eğlence yaratılır? Tabii ki Doktor Oetker'in yeni dekor ürünleriyle. En tatlı fikirler için yeni rengarenk dekor ürünleri. Doktor Oetker'den.
Hamsi Tava Şenliği'ndeyim. Usta balıkçılarla hünerli hanımların yarışmasında hanımlar Fairy'yi seçti ve kazandı.
Berna Hanım, onlar yağ çıkarmada daha iyidiler. Ama biz daha fazla tabak yıkarız.
Patri meydan.
Hünerli hanımlar Fairy'yi seçti. Köpüğe bakın. Balıkçılarsa en iyi bildiklerinden birini.
Bitti mi?
Sadece bir şişe Fairy tam 18.000 tabak yıkadı.
Fairy yağları da dize getirir, dağları da.
57 numaralı oda. İki kardeş ve koca bir çikolata lekesi. İşte o yüzden çikolata gibi birçok zorlu lekeyi çıkarmak için Ariel Professional leke çıkarıcıya başvurduk. Profesyonel leke çıkarma uzmanlığı şimdi evinizde. Ariel Professional, uzman leke çıkarıcınız.
Duracell'in sıradan çinko karbon pillere göre 10 kata kadar daha uzun ömürlü olduğuna hala inanmıyor musunuz? Sıradan çinko karbon piller sadece 100 dakika dayanırken çok daha etkili bir güçle doldurulan Duracell tam 1000 dakikaya kadar dayanır. Yani 10 kata kadar daha uzun. Duracell 10 kata kadar daha uzun ömürlü.
Hani sınavda fütursuzca atarsın da tutar ya, sen perşembe zannederken aslında cumadır ya. İşte öyle gülümsetmenizi istiyorum. Portakal jöleniz, nefis bisküviniz ve kakao parçacıklarınızla hepiniz bunu yapabilecek güçtesiniz. Haydi gidin ve gülümsetin milyonları. Eticin gülsün, dünya gülsün.
Money Visa'dan herkese yılbaşı hediyesi. Aralık ayı boyunca Money Visa ile bonus üye işyerlerinde elektronikten giyime, cep telefonundan akaryakıta toplam 5 kere 100 liralık alışveriş yapın, tam 50 Money kazanın. Kazandığınız manileri Money üyesi marketlerde dilediğiniz gibi harcayın. Money, paradan sonra en büyük icat.
Fordlar 5000 lira peşinat ve 474 liradan başlayan taksitlerle. Böyle kampanya rüyalarda olur ya da Ford yetkili satıcılarında. Kaçırmayın.
Aradığınız fırsat Casper'da. Şimdi hayallerinizdeki Casper Nirvana'lara 1.19 sabit kur avantajıyla sahip olun. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Şimdi Milka çikolata keyfi daha yoğun, daha dolu dolu ve daha dayanılmaz. Şimdi Milka'nın karesi de var. Küçük bir parçasıyla Milka dünyasına.
Necati Bey, sonunda imzayı atıyorsunuz. Onu bu kadar farklı kılan nedir?
Daha ilk görüşmemizde beni etkiledi. Hayata dair tüm ayrıntılara önem veriyor. Açıkçası mutlu bir yaşam için ideal.
Peki bir ismi var mı?
Ukra City.
Ukra City 75 bin liradan başlayan fiyatlarla sizi bekliyor. Ukra City, Ukra İnşaat güvencesiyle.
Aradığınız fırsat Casper'da. Şimdi hayallerinizdeki Casper Nirvana'lara 1.19 sabit kur avantajıyla sahip olun. Casper, senin hayatın, senin teknolojin.
Abi.
Ne var İsmet?
Ben bir şey icat ettim.
Ne icat ettin İsmet?
Tekerlek.
Tekerlek mi? Ver bakayım. Oğlum sen Eti Gofredo'yu icat etmişsin.
Gofredo. Eti'den yepyeni bir gofret. Eti Gofredo. Bol çikolatalı, bol fındıklı, yuvarlanan gofreto.
Bir lokmada da yeniyor. Boncuk! Hayır.
İstikbal'in birbirinden şık yemek odaları, kullanışlı yatak odalarıyla eviniz yenileniyor, güzelleşiyor. Üstelik teslimat ve montaj için hiçbir ücret ödemeden.
Yeni Finish Quantum'un leke hedefleme teknolojisiyle pırlanta kadar mükemmel bulaşıklar.